Yoklama almadınız.
Almadım mı yoklama? İhtiyaç var mı?
Bizce yok hocam. Siz zaten alıyorsunuzdur onu.
Zaten lazım olan adam geliyor. Yani gereksiz adamın yani yoklamadan bıraksak ne olacak, bırakmasak ne olacak? Çok önemli değil ama hadi yazın bakalım isimlerinizi madem yoklama olsun. Adınızı, soyadınızı chat'e yazmanız kafi. Ya da numaranız fark etmez. İkisi de benim için yeterli. Yazdı mı herkes? Çağın bu 5 slaytı bitirelim. Ondan sonra örneklerde kafanıza takılan soruları cevaplandıralım. Şimdi elinizde vardır zaten sorular. Geçen yıl sorduğumuz soruların. Dolayısıyla oradan örnek vereyim. Haftaya ikinci slide ben çok az konuşacağım ama okumanızı size birazdan söyleyeceğim. Okuyup gelin diyeceğim. Ben çünkü hızlıca konuşacağım. Ve üçüncü slayta başlayacağız. Orada zeminin taşıma kapasitesiyle alakalı hesaplar yapacağız. Ne kadar taşır onu konuşacağız. Ve genelde size kohezyon ve içsel sürtünme açısıyla alakalı bilgi veriyoruz. Ve onun üzerine siz taşıma gücü hesaplıyorsunuz. Fakat geçen sene öyle bir soru sorduk ki C ve Fi vermedik. Ama M verdik. Veya N60 verdik. Hatırlamıyorum. Daha doğrusu N60 verdik galiba. Ve zeminin kil ya da kum olduğuyla alakalı şeyi söyledik. Detayı söyledik. Şimdi öğrenci birden şaşırdı. Taşıma gücü soru sormuşuz. Ama C vermemişiz. Fi vermemişiz. Ne yapanlar var? Ezberciler var. Fi'yi 0 aldım. C'de ortalama 50 alıyorum deyip hesap yapan var. 20 dakikasını boşa vermiş. Kağıdı boşa karalamış. Silgisini boşa kullanmış. Yani bir manası yok.
Ayrıca biz zaten size formülleri veriyorduk sınıfta. Dolayısıyla formül tablosuna baksa C ve N60 arasındaki ilişkiyi direkt oradan görebilecek. Biz çünkü sizden hiçbir şey ezberlemenizi istemiyoruz. Ama çoğu öğrenci orada o işi şey yapamadı, kavrayamadı ve o soru çok fazla yapılamamıştı. Benzer şekilde fi ile alakalı, yani eğer kumlu bir zemin verseydik de o zaman fi ile alakalı bir şey tahmin etmeniz gerekecekti ve C'yi 0 bulmanız gerekecekti. İşte bu fi hesaplamasında kullanacağınız grafiklerden bir tanesi. SPT sayısını buradan işaretleyeceksiniz. Efektif gerilmeyi buradan bulacaksınız. Farz edin 20 SPT'ye karşılık 130 kilopaskallık bir şey varsa oradaki açınız 40 olacak. Ne diyor? Bu ilişki sadece 2 metreden büyük derinlik. Zaten 2 metre genelde kazı miktarınız var zaten. O genelde kullanılır. Ama biz mühendis olarak ya beni yorma bu grafikle uğraşmayayım. Onun yerine bana formüllerle gel olması lazım ve formüllerle olan korelasyonları kullanmamız gerekiyor. Vatandaşların isimleri falan önemli değil ama vatandaşın birisi demiş ki ya içsel sürtünme açısı, yani kumlu zeminlerde yapılan SPT değerleri ve dayanım deneyleriyle ikisi arasında kurulan ilişkide 27.1 artı 0.3 N60 eksi 0.0054'ün çarpı N60'ın karesi demiş. Tamamen istatistiki bir yaklaşım. Şunun fiziksel olarak hiçbir manası yok. Ama kaç derece çıkıyorsa. Başka bir vatandaş, az önceki vatandaşlar yine N60'a ve sigma V'ye bağlı olarak yine bir fi değeri bulmuş. PA dediğimiz şey ne olabilir burada?
Atmosfer basıncı mı?
Atmosfer basıncı kaç alıyoruz?
100 kilopascal. Olabilir.
100 alabilirsiniz. 101.325 kilopaskal'dır normalde ama 100 alabilirsiniz. Bir başka formülümüzde bize tarih olarak daha yakın. Demiş ki 20 çarpı N1 60'ın karekökü artı 20 alırsan korelatif olarak bu senin işini görür. Peki benim elimde 3 tane değer var. Hatta grafikle beraber 4 tane. Hangisini alacağım? Onu da bu soruda tartışacağız. 15 santim çaplı bir kuyuda zemin yüzeyinden 9,5 metrede SPT deneyi yapılmış ve N19 bulunmuş. Şu bilgiye ihtiyacımız yok çünkü sorunun o kısmını çıkardım. DR'yi de bulmayacağız muhtemelen. Sadece fi ile alakalı yaklaşım istiyoruz.
Sadece bir derinlik. Normalde bütün tabakalar için isteyebiliriz sizden. Tasarım dediğimiz zaman ortalama bir n değeri bulursunuz. Onu bize verebilirsiniz. Ya da burada sadece 9,5 metresi için istemişiz. 9,5 metre SPT'si 19'muş. Verilen bilgilere göre 0,75, 1,05 ve 1 gelmiş. 10 metreden düşük olduğu için bu 0,95 olacak. Yeraltı seviyesi yok. Gamma ile direkt 9,5 çarpmışım. 171. CN 0,76 bulmuşum. Artık 14.21 CN dışındaki bütün katsayıların çarpımı. N1.60 bütün katsayıların çarpımı 10.80 ve N-core 14.44. O da bununla bunun çarpımı olarak ortaya çıkmış. Ve hepsini yuvarladığım zaman bu 14'e, bu 11'e ve bu 14'e yuvarlanmış. Gelelim fi ile alakalı yaklaşımlara. Birincisi grafik demiştik. Hemen bakalım grafikte kim vardı? Efektif gerilme ve N60. Gidelim. N60 değil aslında burada. Ya bakalım tekrardan. Aynen. O düzeltilmiş dememiz lazım grafikte. 14'e gelelim. Ve 170'e gelelim. Yaklaşık şurası. 35 ile 40 arasında. İçinden 36, 37, 38 ve 39. çizgiler geçse yaklaşık olarak biz ne okumuşuz? 35 demişiz. Bakalım gerçekten öyle mi? 14. Şurası 10 olur. Burası 14. Ya olabilir. Yani aslında biraz daha yukarısı gibi sanki. Ama dediğim gibi bu grafik önemli değil. Bu grafik şeye kalmış. Ve acaba burayı yanlış mı yazdık? 19'a 171 okuyalım bir de. Bu daha yüksek oluyor. 14. Buna bir grafik kısmına bakmak lazım. Çünkü şuraya SPT N demişiz. Buraya N60 yazmamız lazım. Çünkü burada gidip N60 okumuşuz. Farz edin bunu kullanmadım. Bunu sildim. Önemli değil. Geri kalan 3 tanesini değerlendireceğim. Birinci formülüm 27.1 artı 0,3 N60 eksi 0.00054 N60'ın karesiydi. Yerine koyduğumda kaç buldum? 31 buldum. İkinci değerim N60 bölü 12.2 artı 20.3 çarpı sigma 0 bölü PA'nın 0.34. Kuvvetin tanjant eksi 1'i 33.5 bulmuşum. En son formülümde de 34.8 bulmuşum. Mühendis olarak hangisini kullanacaksınız?
Var mı fikriniz?
Ortalama alsak olmaz mı hocam?
Olur.
33 gibi bir şey çıktı.
Ortalama alsan yaklaşık 33 küsür çıkıyor. Yani aynen 33.1, 33.2 gibi bir şey. 31 alabilir misin?
Daha geniş açıyı, daha geniş açıyı almamız gerekmez mi hocam?
Ama ben ortalamadan yana alırım.
Neyi almamız gerekmiyor mu Serdar?
Daha genişi. 34'ü.
34'ü mü alalım?
En son en yakın tarih o hocam. Günümüze.
Mahkemede kendini öyle savunabilirsin. Doğru yani doğru bir savun.
Güncel bilgi olarak o var.
Şimdi mühendis olarak elinde 3 tane şey varsa birkaç tane yaklaşımda bulunmanız lazım. Bu sadece içsel sütun açısıyla alakalı değil. Herhangi bir noktada. 3 tane farklı metotla 3 tane farklı değer hesapladım. Bir, en düşüğünü alırsın. En emniyetli çözüm olur. Ama ne çözüm, nasıl bir çözüm olmaz? Ekonomik bir çözüm olmaz. Çünkü en düşüğünü alıyorsun. İki, ortalamayı alırsın. Ya dersin ki 3 tane sayı birbirinden farklı. Üçü de istatistiki metotlarla bulunmuş. Ortalamayı aldım. Bu ortalamayı alman en emniyetli çözüm değil ama daha ekonomik bir çözüm olur. 3, en büyüğünü alırsın. En ekonomik çözüm olmuş olur. Ama en güvensiz çözüm olmuş olur. Şu ikisini mahkemede bilirkişi ve hakim açıklayabilirsin. Üçüncüsünü açıklayamazsın. Dolayısıyla tercihlerimizde bunları düşünmemiz lazım. Size farklı bir sayı, 3 tane sayı veriyorum. Hesapladınız. 28, 34, 35. Hangi değeri kullanmalısınız?
O zaman 35'i hiç kullanmadan direkt 28 ile 34'ün ortalamasını da alabiliriz hocam.
İhtimal. Kendini açıklayabilirsin. Yani bilirkişiye onu açıklarsın. Başka?
28'i müteahhite açıklayamayız.
28'i aldığın zaman zaten kovulursun.
Yani müteahhite açıklayamayız onu zaten. Evet.
Orada da şunu düşünmen lazım. Ya 2.2 tane çok farklı metot, istatistik metot birbirine yakın çıkmış. Bir tanesi ülkücü harekette olmasın da bir tanesi çok farklı çıkmış. O zaman diyebilirsin ki ya ben bunu dışarı attım. 34 ile 35'ten de küçük olanı aldım diyebilirsin. Çünkü iki sayı birbirine çok yakın. Veya tam tersi 26, 27 ve 35.
Ya o zaman diyeceksin ki bu 35 bu tür zeminlerde çok farklı çıktı. Diğer iki metot birbirine yakın. O zaman 26-27'nin ortalamasını alıp 26,5 alabilirsin. Dolayısıyla burada biraz engineering judgment dediğimiz olay giriyor. Tamamen sizin yorumunuz. Burada Hasan hocanızın yani veya diğer hocaların çözümü minimumu seçsinler ki en şey olsun. Güvenli. Ama üçünün de ortalamasını alsanız ondan da sınav olsa tam puan alırsınız. Ki daha ekonomik bir çözüm olur buna göre. Ve DR ile alakalı bu slaytı sildim diye düşünüyordum. Acaba size verdiğimde kimle mi sildim? Bu slide yok size değil mi? Size gönderdiğim PDF'te. Şu slaytı
Yok hocam. Hocam bende eski not var, bende vardı bu.
tamam, bunu bu sefer sildim. Yani bu dönem bunu anlatmak istemiyorum diye. Şurayı sildim ben. Diğer sınıflarda olabilir ama soru burada bitiyor. Dolayısıyla DR'yi bulmanıza gerek yok. Şimdi haftaya sizden beklentim ikinci slaytı şöyle bir genel bir gözden geçirin. Çünkü dersin başında 10-15 dakika konuşacağım o kadar. 30 slaytın üzerinden gitmeyeceğim. Daha sözel ağırlıklı bir slide. Ama nerede kullanıyoruz? SPT ve CPT'nin farkları, benzerlikleri, birbirlerine üstünlükleri falan bunlardan bahsedeceğim. Ondan sonra 3. slayta başlayacağız. 3. slaytı da koyarım. Onun dışında
Hocam sizin pardon.
bu haftalık bu kadar. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Dolayısıyla hani gitmek isteyen gidebilir ama Çağın şu örneklere bir daha şöyle bir hızlıca üzerinden geçelim gibi bir şey var. Onun üzerinde bir şey yapalım, konuşalım tekrardan. Hızlıca ve ondan sonra yani şu an gitmek isteyen de gidebilir. Sadece kalmak isteyenler bu örnekler üzerinde kafasında soru işareti olanlar kalsın. Onların sorularını cevaplayalım. Temelde size farklı derinliklerde burada 3, 6, 9, 12, bir sonraki soruda da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 derinliklerinde vuruş sayısı verilmiş. Araziden gelen değer. Yani standart bizim zemin etüt raporlarında gördüğümüz temel arazi deneyi SPT'dir. Dolayısıyla işin boyutuna göre aslında dersin başında konuştuk geçen hafta. Yönetmelik size kaç metre sondaj yapacağınızı da söylüyor artık. Dolayısıyla o sondaj boyunca her 1,5 metrede SPT deneyi yapıyoruz. Vuruş yukarıdan tokmağınızı tijinize vura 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 45 santim girmesini ve son 30 santimdeki değerini ortaya çıkmasını istiyorsunuz. Burada Deneyin farklı ekipman tarafından yapılması, farklı kişi tarafından yapılması, kullanılan malzemenin farklılığı, zeminin heterojenliği, derinliğe bağlı olarak zeminin üzerindeki örtü yükü, bunlara bağlı olarak farklı katsayılar tanımlıyoruz. Veya sondaj kuyusunun çapı, numune alma, bunların hepsi nedir? Bir etken. Ve bu etkenlere bağlı olarak da düzeltilmiş SPT sayıları hesaplıyoruz. Burada yaptıklarımız aslında bundan da farklı bir şey değil. Burada 3 tane temel düzeltilmiş SPTN'den bahsettim. N160, N60 ve N-Core. Bunlar tamamen istatistiki korelasyonları da kullanmak amacıyla ortaya çıkarılan düzeltilmiş SPTN değerleri. Şunların 4 tanesini tablodan okuyorum. Sadece bir tanesini hesaplıyorum. Bu hesapladığım CN de 978 çarpı karekök içinde 1 eksi 1 bölü sigma V üssü olan değer. Bunun 1.70'ten büyük olamayacağını biliyorum. Ve efektif gerilmenin de gamma çarpı H olduğunu biliyorum. Sonra yaptığım şey tamamen mekanik değerlere yerine koymak ve şu formüllere karşılık gelen N60, N1.60 ve N-core değerlerini hesaplamak. Burada unutmamamız gereken detaylardan birisi şuydu. Diyorduk ki vuruş sayısı küsuratlı olamaz. Dolayısıyla bunu ne yapmamız lazım? Yuvarlamamız lazım. 3,5'un üstü üste veya buçuğun üstü üste, buçuğun altı alta yuvarlanacak şekilde parantez içine yazılır ve hesaplarda bu değerler kullanılır. Artık bunlar kullanılmaz. İkinci soruda ilave bir detay verdik. Dedi ki burada bir de ne var? Yeraltı su seviyesi düzeltmesi var. Yeraltı seviyesi düzeltmesi için 3 tane şartın aynı anda sağlanması lazımdı. 1. Zaten su olmalı. 2. Sitli ince kum olmalı. 3. N de 15'ten büyük olmalı. Bu üçü aynı anda olursa ne yapıyorduk? Bir düzeltme yapıyorduk. Burada aslında az önceki örnekten farklı olarak yaptığımız temel şey bu. Bunları düzeltmek ve düzeltilmiş hallerini tabloda yerine koymak. İlave olarak da dedik ki ya ben 9 tane değerle de uğraşmak istemeyebilirim. İstatistiki olarak kullanacağım bir tane metot var elimde. Fi hesabı yapacağım. O zaman hangi n değerini almalıyım? Hangi N60 değerini almalıyım? Öyle bir durumda ne yapıyoruz? Ortalama bir değer bulmamız lazım. Ortalama değeri belirleyen sınırlar da dedik ki temel alt yüzünden 0,5B yukarı, 2B aşağıya. Bunlar senin alt ve üst limitine belirliyor. Bu noktanın içinde kalan, bu limitler içinde kalan ve bu limitlere değen bütün değerlerin aritmatik ortalaması.
Yani bazen öğrenci metreye falan bölüyor. 5 tane o sınırların içine nokta düştüyse 5'e böleceksiniz. Bu 10 metre olabilir. Dolayısıyla metreye göre ortalama değil, adede göre ortalamanı almanız gerekiyor ki bunları nerede kullanabileyim? Korelatif ilişkilerde C ya da fi hesabında kullanabileyim. Genel olarak soruları bu şekilde özetleyebiliriz diye düşünüyorum. Var mı sorunuz, aklınıza takılan bir şey?
Hocam baştaki hani n sayılarını hani ilk baştakini almıyoruz demiştik bir de ya da hani burada toplam şeklinde verildi hani sonradan toplayabiliriz falan demiştiniz ya, onunla ilgili bir örnek verir misiniz acaba?
Şimdi burada toplanmış halleri zaten size verilmiş.
Tam oturtamadım kafamda.
Ama bunun yerine şöyle de verebilirim Tolga. Ne demek bu? 3 vuruşu birden vermiş sana. İlk 15, ikinci 15 ve üçüncü 15. Senin hesaba katman gereken değer hangisi?
7.
Eşittir 7 demen lazım. Neye hesaba katacağız?
15 o zaman.
15 mi 25?
Şey 25 pardon.
Dolayısıyla bu şekilde de verebilirim. İki alternatif. Ama size tek sayı veriliyorsa bilin ki son iki değer toplanmıştır ve size o verilmiştir. Ya da sizin kafanızı karıştırmak için N30 diye verebilirim. Aslında N30 demek son ikisini topladım demek. SPTN'den farklı bir şey değil. Başka? Var mı soru? Çağın oldu mu? Kafana takılan başka bir şey var mı? Birinci soruda 2 metre ve 5 metre. Evet, birinci soruda 2 ve 5 metrede değer olmadığı için onlarla alakalı bir şey yapmıyoruz. Sadece bize hangi derinlik verildiyse o derinliklerde. Başka? Var mı sorunuz? Başkasının da sorusu olabilir. Bakın, dediğim gibi sayısı olarak bütün değerler doğru olmayabilir. Ufak tefek işlem hataları olabilir. Ben olsam ana değerleri alıp diğer kısmını kendim hesaplamaya çalışırım. Bir sefer hesap makinesine basmanız sizin için faydalı olabilir diye düşünüyorum. Onun dışında başka bir şey yoksa bugünlük bu kadar. Haftaya görüşürüz diyeceğim.
Hocam bu PDF'i
Hocam benim
Okumamız gereken PDF'i ne zaman yükleyeceksiniz?
Yüklü şu an.
Yoktu sabahtan da. Bugün mü yüklediniz?
Bakalım hemen. Aynen, aktif olarak temel sunum 2 olarak 3.
Yeni bir şey
haftanın altında.
Tamam hocam. Bir de bu eski yani sorular vardır size diyorsunuz ya hocam. Sizin elinizde hani nasıl olsa paylaşıyorsunuz ya.
Hı.
Birkaç tane öyle örnek soru paylaşsanız biz onları çözüp size çözümlerini tartışmaya atsak olur mu?
Siz benimle paylaşın, beraber konuşalım.
Ben de soru yoktu onun için.
Bende hiç soru yok mesela.
Bir iki soru atsanız da biz
İhtiyarlara düşmüyor herhalde sorular. Merak etmeyin, o vize haftası öncesi tekrar dersine genelde öğrenci geliyor, oraya getiriyor.
o çok geç oluyordur işte hocam vize haftasında
Hocam o zamana kadar olmaz ama son dakikaya sıkıştım, ben de istemiyorum. Elinizde varsa siz atsanız lütfen.
Ben hayatta kendi sorumu vermem. Niye vereyim? Kendiniz paylaşın birbirinizle.
Eski çıkanları hocam. <laughs>
Geçen sene verdim, siz onlara odaklanıyorsunuz. Ben hayatta aynı soruyu sormadım. Dolayısıyla ben öyle bir şey ama Furkan Çoban'da vardır.
Hayır, elinizde çürütecek soru olsun diye.
Furkan Çoban'a ulaşın, bir yemek, bir çay, çorba bir şey ısmarlarsanız verir belki. Değil mi Furkan?
Duydun mu?
dediğiniz gibi vize haftası bunu çözen var mı?
Hocam biz okulda çok vardı da daha benim elime de gelmedi ama gelirse ben paylaşırım yani gruptan.
Bir atan olur hocam.
İçiniz rahat olsun.
Gruptan paylaşabilirsiniz.
Grup var mı?
Canvas'tan paylaşabilirsiniz.
Evet, temel.
Yani benim için sıkıntı yok.
Hocam ben grupta falan değilim ama Serdar sen bana ulaştırır mısın gruptaysan?
Şöyle benim 300 kişiye ulaştırmam lazım ki aranızdaki denge sağlansın.
Tamam.
Ben sadece kendi sınıfımı verirsem o iş olmaz. Dolayısıyla siz getirirseniz, siz paylaşırsanız sonra benim zaten yapabileceğim bir şey yok. Tamam mı? Var mı başka sorunuz?
Hocam ben Uzem'de mailimi ayarlayamadım da hala da.
Ama mezun olacaksınız.
Onu
Nasıl beceremiyorsunuz böyle şeyleri?
hocam öğrenci maili var hala da. Diğerini aktif edemedim.
Nasıl aktifleyemedin diğerini?
Öğrenci maili olarak gözüküyor. Yani benim kendi mailimi ayarlayamıyorum.
Şu hesaba geliyorsun.
Evet.
Ayarlara geliyorsun. Şurada e-posta eklediğin zaman olmuyor mu?
Hocam işte orada benim öğrenci mailim gözüküyor direkt yıldızlı olarak.
Tamam, onu sil. Buraya yeni e-posta ekle.
Onu silemedim işte, o silinmiyor.
Tamam,
Bize de değil
Hocam silme
önce e-posta eklemen lazım ki o silinsin.
o zaman.
Hocam
yok hocam, silme yok.
Maili onayladıysan o gitmiyor.
ekledim, mesaj gelmiyor.
İkisi de kalacak hocam.
Yıllık olarak yeni ekle bende de olmadı ilk başta.
Silinmeyecek.
İkinci maili ekledim. Gmail olmadı mesela.
Ya mesaj gelmiyor. Maile mesaj gelmiyor direkt.
Ben
Onay mesajı.
Aynen. Mailim olmadı.
neyle
Ben de diğer hesabı
Birkaç kere denemek gerekiyor.
Ya ben bayağı denedim, artık mesaj da göndermiyor.
Birkaç kere denemek gerekiyor. Bana dördüncüde beşincide gönderdi.
İşte gönder seçeneği artık gelmiyor bana hiç.
Uzem'e mail atın.
Ben aynı şeyi yaşıyorum seninle. Yaşadım. Diğer başka mail kullandım o yüzden. Gmail olmadı.
Genelde Hotmail'de sıkıntı yaşıyorlar ama Enes sende tersi olmuş.
Başka şey olacak o zaman. Hocam sıkıntı yaşıyorum ya, kaç gündür yapamadım.
Ben de tam tersi oldu. Ben de Hotmail onaylandı.
Hocam Uzem'e mail atsınlar direkt. Anca öyle çözülüyor. Benim öyle oldu.
Yani evet, sıkıntınız çok uzun süre devam ediyorsa bence Uzem'e mail atmanız doğru seçenek olabilir.
Öyle yapayım hocam o zaman.
Başka? O zaman hepinize iyi akşamlar diliyorum. Haftaya görüşürüz yine.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Hocam bu son tekrar kısmını ekleyeceksiniz değil mi videolara?
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar hocam.
Ne yapacağız Nazan?
Son tekrar ettiğimiz kısmı da ekleyeceksiniz değil mi? Sadece dersi değil. Yani bugün tekrarladık ya soruların birkaç tanesini.
Bunları tekrar mı etmemizi istiyorsun?
Hayır hayır. Tekrarladığımız kısmı da videolara ekleyecek misiniz diyorum. Yoksa kesecek misiniz?
Yo, ben direkt videoda ne varsa editle uğraşmıyorum. Ne varsa koyuyorum.
Tamam hocam, teşekkürler.
Tamam. Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar hocam.